Ey insan! Hiç düşündün mü? Bir gün öyle bir olayla sınanacaksın ki gözlerin gördüğüne, kulakların işittiğine bile güvenemeyeceksin. Öyle bir fitne gelecek ki peygamberler bile ümmetlerini bu fitne konusunda uyarmıştı. Bu fitnenin adı Deccal. Bugün burada Deccal'in kim olduğunu, nasıl ortaya çıkacağını, nasıl bir fitneyle dünyayı sarsacağını ve ondan nasıl korunacağımızı en ince detaylarına kadar konuşacağız. Başlıyoruz. Deccal kelimesi Arapça decel kökünden gelir. Örtmek, aldatmak, gerçeği gizlemek anlamlarını taşır. İslami terminolojide ise Deccal, ahir zamanda çıkacak en büyük yalancıya verilen isimdir. İslam'da Deccal sadece bireysel bir varlık değil, aynı zamanda yalanın, sahtekarlığın ve sapkınlığın sembolüdür. Hadislerde Deccal'in fitnesinin Adem aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelen en büyük fitne olduğu bildirilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Yaratılışın başından beri Deccal fitnesinden daha büyük bir fitne yoktur. Deccal'in bazı fiziki belirtileri hadislerde çok net bir şekilde anlatılmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle tarif eder: Sağ gözü kördür, sanki üzüm tanesi gibi fırlamıştır. Alnında kafir yazılıdır. Mümin olan herkes okuma bilse de bilmese de bu yazıyı görecektir. Kısa boyludur, kıvırcık saçlıdır, genç görünüşlüdür. Rengi kırmızımsı beyazdır. Bu özellikler Deccal'in diğer insanlardan farklı ve korkutucu bir varlık olacağını gösterir. Bir başka hadiste Deccal'in iki gözü arasında KFR harfleri yazılıdır. Allah, Deccal'e büyük imtihanlar için olağanüstü güçler verecek. Emriyle yağmurlar yağacak, topraklar yeşerecek. Susuz kalmış kavimlere su verecek. Açlık çeken halklara yiyecek sunacak. Ölü gibi gösterdiği bir adamı dirilttiğini iddia edecek. Dağlar kadar servet ve hazineler onun peşinden sürüklenecek. Ancak bunların tamamı birer illüzyondur. Gerçek güç yalnız Allah'a aittir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uyarıyor, Deccal'in yanında iki nehir vardır. Biri göz kamaştırıcı bir su nehri gibi, diğeri kızgın bir ateş gibi görünür. Kim Deccal'e rastlarsa hemen onun ateş gibi görünen nehrine dalsın. Çünkü o serin bir sudur. Buhari. İşte Deccal'in fitnesi budur. Gerçek olanı ters göstermek, cehennemi cennet gibi, cenneti cehennem gibi sunmak. Peygamberimiz Deccal'in doğu tarafından, Horasan bölgesinden çıkacağını haber vermiştir. Hadiste şöyle geçer: Deccal, Horasan tarafından çıkar, onunla beraber yüzleri kalkan gibi olan insanlar bulunur.
Başlangıçta küçük bir grup ona iman edecek. Sonra mucizeleriyle insanların çoğunu etkileyecek ve hızla büyüyecek. Hadislerde Deccal'in yeryüzünde 40 gün kalacağı bildirilmiştir. Fakat bu 40 gün çok ilginçtir. Birinci gün bir yıl kadar uzun olacaktır. İkinci gün bir ay kadar uzun. Üçüncü gün bir hafta gibi. Kalan günler normal günler gibi geçecektir. Sahabe sormuştur. Ya Resulallah, o uzun günde bir günlük namaz yeterli mi olacak? Resulullah ile buyurmuştur. Hayır, onun zamanını ölçerek her günün namazını kılın. Bu bile Deccal'in zaman algısını nasıl sarsacağını gösterir. Deccal bütün dünyayı dolaşacak. Ancak iki şehre asla giremeyecek. Mekke, Medine, çünkü buralar melekler tarafından korunmaktadır. Deccal Medine'ye yaklaşınca oradaki münafıklar onun peşine takılacak ama gerçek müminler sabredeceklerdir. Deccal en çok zayıf iman sahiplerini etkileyebilecek. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Deccal çıktığında yanında yiyecekler ve sular olacak. O gün aç kalan kişi imanını kaybetmemek için sabretmelidir. Müslim. Bunun için Resulullah sürekli şu duayı yapmıştır. Allah'ım, Deccal'in fitnesinden sana sığınırım. Biz de her namazdan sonra bu duayı yapmalı, Allah'a sığınmalıyız. Deccal, dünyayı kasıp kavururken Allah iki büyük kurtarıcı gönderecek. Mehdi aleyhisselam, İsa aleyhisselam, İsa aleyhisselam, Şam'ın doğusunda Beyaz Minare'nin yanına inecek. Deccal'ı Lut Kapısı denilen yerde bizzat öldürecektir. Böylece Deccal'in büyük fitnesi son bulacak. Peygamberimiz şöyle buyurur. İsa aleyhisselam Deccal'i görünce onu öyle bir yok eder ki Deccal tuzun suda erimesi gibi erir. Müslim. Deccal'den korunmak için bize bazı silahlar verilmiştir. İman ve tevhid, Allah'ın birliğine güçlü bir iman, ilim. Deccal'in gerçek yüzünü bilecek kadar Kur'an ve sünnet bilgisi. Kehf suresi. Haftada bir kez okumak. Özellikle ilk 10 ayeti. Dualar. Sabah akşam dualarında Deccal fitnesinden Allah'a sığınmak. Salih ameller, namaz, oruç, sadaka gibi amellerle kalbi diri tutmak. Kehf suresi bize Deccal fitnesine karşı 4 hikaye ile yol gösterir. Ashab-ı Kehf, imanı koruma, bahçe sahipleri, dünya malına aldanmamak, Musa ve Hızır, ilmin sınırlarını bilmek, Zülkarneyn, adaletle yönetmek. Her biri Deccal'in fitnesine karşı birer kalkan gibidir. Deccal, insanlık tarihinin en zorlu imtihanıdır. Gözlerin gördüğüne değil, kalbin bildiğine inanmak zorunda kalacağımız bir dönemdir. Hazır mıyız? İmanımızı sağlamlaştırdık mı? Kur'an'a ve sünnete sımsıkı sarıldık mı?
Bu dünya aldatıcıdır. Gerçek hayat, imanla sabredenlerin hayatıdır. Allah bizleri Deccal fitnesinden korusun. Bizi sadık kullarından eylesin. Allahümme inni euzu bike min fitneti Deccal. Allah'ım, Deccal fitnesinden sana sığınırım. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu hayati bilgiyi başkalarına da ulaştırmak için paylaşın. Allah'a emanet olun.